Cehennem Necati İzmir'de yakalandı. Ege bölgesinde haraç çetesi kuran Necati Coşkun Arabacı havalimanında gözaltına alındı. Kurduğu motosiklet çetesiyle İzmir ve Ege bölgesinde eğlence mekanlarında haraç toplayan Necati Coşkun Arabacı İzmir polisi tarafından yakalandı. Uyguladığı acımasız yöntemler nedeniyle Cehennem Necati lakabıyla tanınan suç örgütü liderinin Sırbistan'da yurda dönüşünde yakalandığı öğrenildi. Yani Türkiye'de o kadar fazla yeraltı örgütü var ki, Türkiye'de o kadar fazla mafya olmayıp mafya gibi zanneden veya işte yeraltı örgütlerini yöneten mafya vesaire yapılanmaları var ki, yani gerçekten piyasada esnafın veya vatandaşın baskıyla özellikle hak edilenin dışında talep edilmesi, haraç alınması, uyuşturucu ticareti, tahsilatlar, tehditler, o kadar fazla haber yapıyoruz ki gerçekten. Yani sistematik olarak aslında yasa var. Yasanın uygulanmasında insanların suçu kadar ceza almamasından dolayı insanlar serbest kalacağını düşünüp suç işlemeye devam ediyor. Bunu niye söyledik? Çünkü bazıları yakalanıyor. Ne deniyor? 136 suç kaydı var. 35 suç kaydı var. 40 tane suç kaydı çıktı. Peki kardeşim, o suç kaydı olanlar niye suçunun cezasını çekmedi? Niye? Cezaevleri full dolu. Yeni cezaevleri yapılmasın diye mi? Yani mutlaka burada herkes cezasını çekmeli.